Jesse, malzemeleri almayı unutmadın değil mi?
Almadım, lanet olsun.
Aferin Jesse. Bütün her şeyin içine sıçtın, tamam mı? İyi bok yedin. Nasıl unutabilirsin bunu ya?
Sen alsaydın o zaman.
Karavanı götürüyorum ben.
E tamam, karavanı eve mi götürüyorsun? Alsaydın evden. Hazırlığı yapsaydın.
Uf, Jesse.
Ne oluyor?
Mükemmel, mükemmel. Karavan da tam zamanında bozuldu zaten. Mükemmel.
Al işte.
Mükemmel. Evet, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni gelen DLC Drug Wars'u inceleyeceğiz. Yanımda Alperen var. Alperen hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Evet, yeni gelen... Aa, vurma pezevenk. Bu da Breaking Bad'den karavanımız. Şöyle göstereyim size. Akşam olduğu için pek gözükmüyor. Böyle idare edin.
Işıklandırma kardeşim, doğal ışıklandırma.
Ha.
Yolculuk nereye abi?
Yolculuk nereye biliyorsun?
Bilmiyorum.
Yolculuk sınır ötesine.
Haydi.
Geçen GTA videosu izlenmemiş. 60 görüntülenme almış Apo. Ayıptır, günahtır ya.
Ama o gezintiydi yani, bir heyecanlandıracak bir şey yok.
İzlenmez mi öyle güzel? Böyle kapıştık mapıştık onda. Pek şey olmadı. Güzel de olmadı ama şimdi o da var.
Ha.
Aa bak, geçen videodaki şey Alperen. Uranyum eşittir dolar.
Uranyum eşittir dolar yazıyor, gördün mü?
Yok.
Ha, hayret kanka, gördüm bu sefer ya.
Neyse, bugün inceleyeceğimiz arabalar Entity TM vardı, bir de 300R vardı. Bunları inceleyecektik. Bir de bu var ama dönmüyor bu araba, biliyor musun?
Biliyorum. Ha, burada da karavan var lan bak.
Harbi lan burası. Bura ne lan böyle? Buradan mı giriyoruz?
Karavan karavanmış aynen.
Yanlış yola mı giriyoruz? Motel. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Şuraya park edelim mi be abi? Buraları bir inceleyelim. Range. Alıştırma yeri.
Alıştırma yani kanka. Aa, biri vardı lan, yankılandı.
Lan!
Burada festival.
Geliyorlar oğlum, dalıyorlar Alperen.
Oh wow shit.
Ben senin motherfucker. Sen temizledin herhalde.
Bitti bitti gel. Bu kadın ya, öldürmeyeceğim.
Oo. Seni seveyim, seni seveyim.
Gel.
Yaraladık, tamam, sıkıntı yok. Başlıyor.
Oha Enes.
Hı.
Gel gel.
Ne? Ya Alper. <laughs> Yeni gördüm. Neyse.
5 saat sonra geliyor. Lan ne oluyor? Dur bakayım.
Ha bu arada bir dakika, Diamond Casino Heist'i de var. Onun da videosu gelecek, haberiniz olsun. Neyse kardeşim, biz şimdi bir ara Minecraft şeyi yapmaya çalışıyorduk hatırlıyorsanız, seri. İşte o seri yalan oldu. <laughs> Şimdi dayı ben anlatayım bak olan şeyleri. Biz Videoyu çektik, bitti falan oldu işte, seriye çok güzel bir şekilde başladı. Ben Minecraft videolarını nasıl editleyeceğini adam akıllı şey yapamadım, çözemedim böyle işte ona bakıyordum. Bir de videoyu izliyordum ardından. Video böyle piksel pikseldi. Çok iyi değildi yani. Gözükmüyordu. Şu yerdeki şeyler bile çok pikseldi yani, çimenler falan.
Nvidia'yı bilmiyorduk o zaman.
Aynen, o zaman yine OBS'ten kayıt alıyorduk bu arada. İşte video çok piksel oluyordu. Ben de dedim OBS'in kayıtlarını düzeltelim, ayarlarını düzeltelim. Öyle kayıt alalım bakalım piksel piksel olacak mı? İkinci kaydı aldım. Her şeyi böyle düzgün bir şekilde ayarladım. Her şeyi okey. Video kaydı tam bittiğinde ne oldu sence Alperen?
Ne oldu?
Kapatacaktım ben videoyu. Kayıda bakacaktım piksel piksel mi diye. Lan bilgisayar kapandı. İşte sonra o bilgisayarı aç maç onunla uğraşıyordum. Lan yine geldiler Alperen bunlar. Onunla uğraşıyordum işte.
Hı.
Sonra videoyu şey yapmıyordu, yürütmüyordu yani. Şey değildi. Çalışmıyordu video.
Ha.
Aa!
Pardon kanka, görmedim.
Video çalışmıyordu kardeşim işte. Ben de dedim bari sileyim videoyu. Videoyu sileyim derken önceki Minecraft videosunun da kayıtlarını lak. Hepsini birden sildim. Olan şey de böyle. Dur sağa çek bakayım, birazcık pişirelim. <laughs> Arkaya.
<laughs> Ya oğlum almadık ki.
Dur lan dur. Aa! Arkaya geçeyim bakayım. Sen şöyle bir dur. Ben bir arkaya geçeyim. Hayır hayır.
Olsa ne güzel olur lan.
Arkaya geçemiyor mu arkadan? Şuradan giriş yok. Zaten benim adam buradan girebilecek mi ki? Girilmiyor abi. Devam et dayı.
Kediler geçiyor.
Aman aman aman. Yavaş gidelim efendim. Yavaş. Çimenlere girmeyelim.
Sol mu gireyim? Dağları falan filan.
Dağlara gidelim.
Ha.
Sol git o zaman.
Dur burası kötü, sağa gideceğim. Diğer taraf.
Karar ver kardeşim sen de.
Kardeşim öldürme, polis gelecek.
Geldi bile kardeşim bana, biliyorsun.
Halkımız o bizi.
Pişirmek için abi özel bir yere gidiyoruz şu anda.
Kime?
Kimi mi?
Ha.
Metin pişirmek için.
Ha tamam. Lester ara, Lester ara oğlum, polis sesi geliyor.
Gelmeyin lan.
Biraz sola gel ama. Düşeceksin şimdi.
Yo dayı ben iyiyim. Sıkıntı yok.
Ben al.
Hayır. Aman aman <laughs> düşmedim.
<laughs>
Ha bu arada Breaking Bad izlediyseniz çok güzel dizidir. İzlemeyenler izlesin. Bizim Alp Yaman da izlememiş. Önerdim ona. İzleyecek herhalde o da, değil mi? Ha?
Nerede kanka?
Netflix'te kanka.
İzlerim kanka.
İzle izle.
Nasıl bir şey, çatışma falan var mı?
Var var. Çatışmasından tut.
Allah Allah.
Artı 18'ine kadar her bok var.
Oo tamam o zaman kesin zaten. Baştan niye söylemedin oğlum bana?
E kardeşim söylemem mi gerekiyor? Zaten her Netflix dizisinde şu ana kadar var.
Biz niye durduk burada ya?
Ateşli, terli,
Pişirmek için.
Almadık ki oğlum. Unutmuşuz ya, akü bitti. Recep İvedik'ten aldık aküyü, o da gidemedi sonra.
Recep İvedik 7'yi izledin mi lan sen?
Yo kanka, hani aküyü veriyor da akü kalıyor ya kendisinde.
He.
Gidemiyor. <laughs> E niye kırdın sen şimdi?
Gözümü alıyordu.
E söyleseydin kısardım. İki kademesi açık diyor.
Almasaydı gözümü o zaman.
Allah Allah bak hele.
O zaman ne yapıyoruz abi şimdi? Breaking Bad karavanımızı iyice tanıttık bence.
O zaman uçma vakti.
Hayır konuşa.
Sağlamlık testi oğlum.
Sağlamlık testine vurayım seni.
Hadi karavanda uyudun uçtun.
Böyle sağlamlık.
Ne olacak? Bakacağız işte.
Ha, karavanda uyumuştun. Zaten GTA'nın da mükemmel.
Lan ne oluyor?
Ne yapıyorsun lan?
Akünün neden bittiğini anladım kanka. Lanetlenmiş bu araba.
<laughs> Apo ne yapıyorsun? Spastik, spastik sürüş. Evet, buradan bir Koenigsegg Jesko'ya geçelim değil mi?
Geçelim.
Hadi geçelim. Hadi gidelim.
Hop pardon.
Ha, vurmadın ki dayı. Devam edelim hadi.
Farları kapatayım da senin araba şey oluyor ya.
Pembe olacak yine. Geçen videodaki Audi gibi.
Audi güzeldi ama. Bir de sen oraya şey koymuşsun ya. Ses.
Ses mi? Tabii oğlum, onun sesi çok güzeldi ya.
Ha.
Jesko'nun da bir sesini dinleyelim. Güzel basıyor ha.
Hızlı. Hızlıymış lan. Ulan Zentorno nerelere kadar düştü lan. Eskiden en hızlı arabaydı.
Ah ulan. Jesko da güzelmiş abi. Sen de dene. Bence Jesko güzel.
Sen yanıma bin ya istiyorsan. Fark etmez.
Yok yok. Sen sür kanka.
Yaptırayım öyle bin istiyorsan.
Ben de senin Zentorno'ya bineyim. Devam et.
Yaptırayım öyle bin gel. Sen de bunu
Yok yok yok. Gerek yok oğlum, yok.
Kardeşim yaptırayım dur ya. O nasıl duruş öyle? Hadi gel.
Sağdan soldan.
Fark etmez. Soldan gidelim.
Sağdan.
Geçen video sağdan
Sağdan değil. Tamam, soldan gidelim. Peki. Vurma arabaya. Almayayım aklını ha karı. Birazcık pembeleştim seni kardeşim. Araba pembe olsun.
uzunları yakman lazım.
Yetişebilirsen pembe olacak kanka. Şu an bende pembe gözüküyor. Hala gözüküyor bende pembe. Sende gözüküyor mu?
Ha bende en yüksekte değil ya, o yüzden olabilir. 2060'ımız yok Enes.
Adam her seferinde bağlıyor be. Her seferinde hem de.
Oo, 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 oo.
Dayı dayı dayı. İyi misin dayı?
O nasıl oldu lan öyle? He pardon, arabamdan alışmışım. Dört çeker de benimkisi biliyor musun?
Allah Allah. Zentorno 4 çeker. Zentorno'dan alışmışız ha.
Evet.
Sen sağa gittin, ben sola gittim kardeşim, hadi ya. Gel birazcık seninle de şekilli gazlayalım diyeceğim de kanka sen bir gittin geldin öyle.
Hadi hayırlı yolculuk.
Arap drift yapacaktım da.
4 çeker ya, şey yapmıyor ha. Drift atmıyor araba.
Dönüyor değil mi? Ha.
Oh fuck. Güzel gittin ha.
O Mert yeni gelen bedava araba da mafya <laughs> arabası gibi ha. Bedava.
<laughs> Onu satayım. Adam ters yönden mi geliyor? Ne oluyor oğlum?
Bak, bak kamyon çarpacak, dur. Ha tamam.
Kanka ne oluyor? Benim rüyanın saçmalık seviyesi Allah aşkına. Bir tane adam tersten gidiyor. O sırada Alperen'e bir araba çarpıyor.
Buralar karıştı iyice, gel gidelim biz. Oha. Dövdü adam, tokatladı. Abi baksana nasıl uzuyor. Bizim araba bir 50 yıla kadar çıkar herhalde. Geçen videoda biz hapishaneye girmiş miydik?
Ya.
Bir ara girip çıkmıştık herhalde, hatırlıyor musun?
Bilmem, hatırlamıyorum. Ama bu araba güzel kanka ya.
Güzel evet.
Bastı mı gidiyor yani. Aşırı hoşuma gitti.
Bastım mı gaza gider gider.
Ama sen yoksun ya, beraber gidelim.
Maalesef ruhu yok.
Normal bir insan olsanız şimdi yani şuradan şöyle makas atarak geçmek varken buradan mı giderdiniz? Bakalım Alperen ne yapmış? Dayı sen ne yapıyorsun?
Hop. Bak şey yapacaktım. McQueen hani bariyerlerden uçarak geçiyor ya. Aklımda o vardı da olmadı. Kasinoda bir kasinoya girelim, çark çevirelim.
Aa harbiden bir sola sola git, soldan git. Keşke buradan girmeseydik. Dayı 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 dayı.
Ne oluyor oğlum?
Aman aman aman. Sen arabayla uyumlusun ha. Araba da pembe, sen de pembe.
Tabii oğlum da ne yapıyorsun sen ya?
Ben bir şey yapmadım aga. Fuck fuck. <laughs> Eleman. İyi misin oğlum?
Ay, Jesko'yu alırsın o zaman. Koyarsın Jesko'yu.
Oo!
Allah bismillah.
Hadi bismillah. Araba. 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 Araba.
Hadi lan.
Ah lan. Evet, 300 R'ımızı aldık abi. 300 R bildiğiniz gibi Nissan Z. Bu lisanssız hali. 300 R. Hadi gidelim Alperen.
Ama gayet aynısı yani.
Bence de. 122 ile gidiyorum Alperen.
Ben de 120 ile gidiyorum şu an. O nasıl makas öyle Enes?
Mükemmel değil miydi ya? Tabii oğlum. Biz de boş değiliz.
O ne öyle Enes?
Aralardan dolaşıyorum. Seni bekleyeyim gel. Apo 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 gel bakayım Apo, gel bakayım Apo.
Geçen video çok kötüydü. Enes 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 Enes. Üh, üh. Ay burada araba.
Apo ben o aradan geçemezdim kanka. Geçmeye çalışsam net çarpardım.
Arkaya bakıyorum kusura. Lan ne oluyor?
<laughs> Aa, bana vurdu.
Şşş.
Lan Allah belanı vermesin. Bir şey yapalım mı ya? Makas. Makas. Oo.
Yapalım da. Şurayı açayım mı sana?
Şurada şurada. Şuraya aynen aç orayı bana. O siktir, çok hızlı durdun.
Haydi.
Ananı satayım.
Oo.
Of çok felaket. Sen nasıl oraya düştün oğlum? <laughs>
Kardeşim yapmayın şöyle şeyler. Kalbim dayanmıyor.
50 Cent mi?
Oo.
Oğlum o araba gitti ha, Allah'a emanet.
<laughs>
Dağ falan var.
Dağ evet kanka. Duvara dağ diyorsun ya.
Dayı dayı alo alo. Araba gitti Alper. <laughs> Ananı satayım. <laughs> Anlıyorum Alper.
Gel lan buraya.
<laughs> Vurma birader. Aa! Ablacım.
Araba çarp.
Lan Skyler. Skyler. Ne o? Ne o? Ne o? Ne o?
Ara vardı da. Küçükten büyüğe geçti. Çok hızlı gidiyorlar oğlum.
Oh man. <laughs>
Hayırdır lan? Hop. <laughs> Oy.
Oy! <laughs> Oh man.
Hadi. Yapıyorum bir şeyler ha.
Senin o sol kapıyı ben kırdım ha, biliyor musun? <laughs> Sıkma lan sıkma. Bilerek yapmadım, bilerek olmadı.
<laughs> Bu sefer olmadı.
<laughs> Bu sefer tam inemedi.
Dur ben benzin alacağım da kanka para yok. ATM'den para çekeceğim.
Ne yapıyorsun lan sen? <laughs> Para ver bakayım. Para ver bakayım. Paranı, bütün paranı bana ver.
Şş, hayırdır?
Bütün paranı bana ver. Ha tamam birader. Öylesine şey yaptım ben.
Hadi yürü yürü. Düş önüme.
Ben gidiyorum. Gidiyorum gidiyorum ben. Hop!
Oo.
Ha, bu hayatta hızlı olacaksın kardeşim. Hadi. Oo, vıç vıç.
Camını kırdım lan. <laughs> Lan.
Vurmasana birader.
O nasıl bir atıyorum lan? Öyle. Aa!
<laughs> Dayı arabana binsene, salsana beni ya.
Ölmedim lan.
Yalan.
Arabam yanıyor. Dur in.
Yalancı.
Ölmedim ki. Buradayım hala. Lan ben de yanıyorum.
Yanıyorsun Fuat abi.
Ananı itfaiye geçti.
Geçen videodan zaten sinirliyim şu şeye, itfaiyeciye.
<laughs> Harbi lan seni ezdi.
Gel la buraya. Lan ne kaçıyorsun? Gel buraya.
Dayı.
Hop.
Dayı.
<laughs> Busla beni busla.
Hop. Dayı.
Oh. Ha.
<laughs> İnin lan aşağı. İnin lan aşağı. İnin. İnin. İnin.
Enes.
Dal apo dal. Aa. Motherfucker. Aa. Bana ne vuruyorsun birader? Burada burada. Motherfucker.
Gel bu da geldi. Gel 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 gel. Ya şu kamyoncu inelim gel.
İn lan aşağı. Lan. İn.
Tekeri patladı adamın. Nasıl oldu lan o?
Dursana dayı, beni öldüreceksin.
He pardon. Gelin lan buraya.
Aa! Блядь.
Enes şu araba da.
Блядь.
Oo man. Oğlum bizim Grand.